İnşallah bugün Cenab-ı Hakk'ı göreceğiz. Bu derste Cenab-ı Hakk'ı göreceğiz. Bu kadar sıkıntıya karşı insan diyor ki bir Allah olmalı. On fıtrat istiyor bunu. Cenab-ı Hak olmalı. Nazarın Allah'ı gördü mü görmedi mi? Gördü değil mi? Kendini inkar et ama onu inkar etme. Var ya. Gözünü kapat, güneş yok olur mu? Gündüz geceye kaybolur mu? Olmaz. Abiler selamünaleyküm. Tekrardan hoş geldiniz. Allah'ın izniyle bu derste birçoğumuzun çocukluk hayalini gerçekleştireceğiz. Evet, daha halen devam eden bir hayali gerçekleştireceğiz. Nedir o hayal? Cenab-ı Hakk'ı görmek. Küçükken mesela kafamda çok kurardım ya vallahi niye göremiyorum? Acaba görebilir miyim? Düşünüyorum ki benim gibi birçok insan da bunu böyle hayal etmiştir, görmek istemiştir. İnşallah bugün Cenab-ı Hakk'ı göreceğiz. Bu derste Cenab-ı Hakk'ı göreceğiz. İlk başta görmek nedir? Nasıl olur? Bundan bir bahsedelim. Şimdi görmek üç çeşittir abim. Birisine Bediüzzaman Hazretleri basar diyor. Şu kafa gözü, iki tane aktif olarak kullandığımız basar budur. Nazar var, akıl ile görmek. Bir de basiret var, kalbin görmesi. Şimdi biz genelde günlük aktif olarak basarı, yani şu kafa gözünü kullandığımız için tüm olayları, tüm her şeyi bununla müşahede etmek istiyoruz. Ama basar, yani şu kafa gözü basar olarak isimlendireceğim bu derste, siz de öyle şey yaparsınız abi. Basar bazen insanı aldatabiliyor. Nasıl? Mesela ben şu an elimi böyle tuttuğum zaman şu kafa gözüme göre, şu basara göre benim şu elim, sağ elim on beş kişiden daha büyüktür. Ama akıl gözüm bana diyor ki, nazarım diyor ki yok Baran, onlar uzakta olduğu için, elin daha yakın olduğu için sen elini daha büyük sanıyorsun. Basar insanı aldatabilir. Ondan biraz daha keskin olan nazarla biraz müşahede etmeye çalışacağız. Mesela ben küçükken abi bu futbol topum vardı. Böyle tutardım güneşe. Derim lan bu güneş nasıl dünyayı aydınlatıyor? Benim topum bundan daha büyük. Kafa gözüyle baktığım için topumu güneşten daha büyük sanardım. Aradan biraz yıl geçti. Dedim ki ulan nazarla bak. Akıl gözüyle dedim ki yok. Senin topun güneşten daha yakın olduğu için sen topu daha büyük sanıyorsun. O yüzden basar insanı aldatabilir. Biz bugün başka bir görme aletiyle, nazar ile müşahede edeceğiz. Ben size kainattaki, göz önündeki dönen, an be an tasarruf edilen işleri göstereceğim. Nazarınızda Cenab-ı Hak uyanacak mı yoksa tesadüf olabilir abi mi diyeceksiniz. Onu kendiniz karar vereceksiniz abi. Bediüzzaman Hazretlerine göre Cenab-ı Hakk'ı, Allah'ı insana tanıtan üç külli muarif vardır. Üç tarif edici rehber vardır.
Birisi Kitab-ı Kebir-i Kainat. Yani şu kainat kitabı. İnsana Cenab-ı Hakk'ı tanıtan en birinci kitap budur. En birinci muarif budur. İkincisi Kur'an-ı Kerim. Üçüncüsü Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam. Biz de bugün basar, nazar ve basiretimizle kainatta dönen işleri müşahede edeceğiz. Nazarımızla Cenab-ı Hakk'ı göreceğiz. İşlerde gerçekten Cenab-ı Hakk'ın sikkesi var mı? Cenab-ı Hak var mı bu işlerin içerisinde? Bir Allah var mı? Yoksa bu işler tesadüfi mi oluyor? Bunları göreceğiz. Üstad diyor ki, İlem eyyühel aziz, basar, şu kafa gözü, masnuatı görüp de, yani sanatları görüp de basiret saniyi görmezse, basiret neydi abi? Kalp gözü. Basar masnuatı görüp de basiret saniyi görmezse çok garip, pek çirkin düşer. Çünkü o halde saniyin manen kalben görünmemesi ya basiretin fıktanındandır veya kalp gözünün kör olmasındandır. Yani şu an abi ya yok ben gözle görmek istiyorum, niye gözle göremiyorum? Nefis söylüyor olabilir. Ama biz gün içerisinde de ne kadar gözle görmediğimiz şeye iman ediyoruz, inanıyoruz. Bunları bir göz önüne getirdiğimiz zaman gerçekten de iş o zaman zemine oturuyor. Yani gün içerisinde bizler zaten görmediğimiz, bilmediğimiz, mahiyetini bilmediğimiz birçok şeye iman ediyoruz. Misal iki mıknatısı yan yana getiriyorum, birbirine çarpışıyor. Şu kafa gözüne baktığın zaman ortada bir şey yok. Ama orada bir manyetik güç var birbirini çeken. Bunu kim söylüyor? Senin nazarın söylüyor. Akıl gözün diyor ki bak basar seni aldatıyor. Ortada belki bir şey görmüyorsun ama bir manyetik güç var onları birbirine çeken. Diyorsun röntgen çekiyorsun. O röntgen şuanı basar ile görmüyorsun. Şu kafa gözüyle görmüyorsun. Ama nazarın diyor ki bak bu film varsa, ortada bir röntgen filmi varsa demek ki ışınlar var. Veyahut da güneşten gelen birçok ışın var. Sen bunların birçoğunu göremiyorsun şu basar ile. Ama nazar sana diyor ki yok bak eğer bütün dünyaya D vitamini gönderiyorsa, meyve çiçeğe renk veriyorsa demek ki ortada bir ışın var, bir enerji var. Bunu basar göremiyor ama nazar diyor ki öyle bir şey var. Buraya kadar tamamsak şimdi şeye geliyoruz. Cenab-ı Hakk'ın varlığı. Cenab-ı Hakk'ın varlığını nasıl bilebiliriz? Nasıl görebiliriz? Şimdi bir marangoz dediğin zaman sen onun varlığını, ustalığını, maharetini masasından, yaptığı dolaptan, şeyden bilebilirsin, eserinden bilirsin. Aynen öyle de bir sanatkar varsa şu kainatta sanatlarından tanıyacağız. Ben her gün müşahede ettiğimiz belgesellerde, gözümüz önünde, günlük hayatta müşahede ettiğimiz olayları size söyleyeceğim. Basar ile olmasa da nazar ile kendiniz karar verin. Cenab-ı Hakk'ı görecek misiniz, görmeyecek misiniz? Soracağım, gördün mü, görmedin mi? Şimdi abi, üstadın kullandığı muazzam bir delil var. Buna alameti farika diyor. Bak İkbal abi, sen mesela burada Yakaz'da en iyi yemek yapanlardan birisin. Üç çeşit malzeme vereceğim abi. Üç tane malzeme vereceğim. Sen bununla bana en fazla kaç tane yemek yapabilirsin? Kaç çeşit yemek yapabilirsin? İki ya da üç. En baba aşçı üç dört tane yapar. Bak üç çeşit malzemeyle en fazla üç dört tane yemek yaparsın. Bakın Cenab-ı Hak Üç çeşit malzeme ile. Et, biraz deri, biraz da kıl ile. sekiz milyar farklı yüz sima yapıyor. Bakın nazar burada diyor ki ya bu işler kendi kendine olamaz bak. Ortada bir sanatkarın olması lazım. sekiz milyar farklı yüz. Ya bir karış alanda nasıl sekiz milyar farklı yüz olabiliyor? Burada nazar hemen diyor ki aa bunu Cenab-ı Hak yapıyor. Nazar orada hemen Cenab-ı Hakk'ı görüyor aslında. Aslında birçoğumuz, her mümin Cenab-ı Hakk'ı görüyor. Ha basarla, ha nazarla, ha basiretle. Dediğim gibi sekiz milyar farklı simayı sen tesadüfen oluyor diyebilmen için her bir zerrenin Hazreti Adem aleyhisselamdan kıyamete kadar gelecek bütün insanları biliyor olması lazım ki benden sonra gelecek adama da yanlışlıkla benim yüzümü vermesin. Yani sekiz milyar farklı sima yapabilmek için senin Hazreti Adem'den ta kıyamete kadar gelecek bütün insanları biliyor, görüyor olman lazım. Burada hemen nazar devreye giriyor diyor. Aa, bu tesadüfün işi olamaz. Burada her an faal, hikmetli, kudretli, alim bir zat var. Bir Cenab-ı Hak var bak. Ben size mesela bak Kur'an'da yazıyor, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor demiyorum. Göz önündeki bir olayı söylüyorum. Bak burada yüz kırk tane adam var. Hiçbirinin yüzü birbirine benzemiyor. Serhat abiyle Muhammed abi kardeş bile birbirinden farklı. Simaları farklı. Nasıl oluyor bu iş? üç dört çeşit malzeme ile sekiz milyar farklı. Hazreti Adem'den şimdiye kadar yüz yirmi milyar insan geldi deniyor. yüz yirmi milyar farklı sima nasıl yapılıyor? Ha buna tesadüf karışabilir mi? Bunu sen bu sebep yapıyor, tabiat yapıyor, kendi kendine oluyor diyebilir misin? Diyemezsin. Tabiat yapıyor dediğin zaman tabiatın Hazreti Adem'den bugüne yani kıyamete kadar olacak bütün insanları biliyor olması lazım. Bu bir tanesi. Daha bunun gibi onlarca şey sayacağız. Abi mesela girdiniz sohbet salonundan içeriye. Girdiniz buraya. Böyle ortamı, dekorasyonu beğendiniz. Ulan ne güzel bu buraya bırakılmış, hikmetli yapılmış. Geldin sordum Baran burayı kim düzeltti? Ben sana dedim ki abi vallahi ya geçen ben öyle kafam bozuktu. Arkamı döndüm, sedirleri fırlattım, bu hale geldi. Ha burada yüz kırk, yüz tane adam var. Hepsi yemin etse o adamı benim söylediğime inandıramaz. Tesadüfün işi. Böyle rastgelenin işi olamaz. Bakın şu kadar ufak alandaki bir düzen bile tesadüfün başı boşluğun işi olamaz diyorsun. Nazar hemen devreye giriyor. Nazar neydi Sübhan abi? Akıl gözü değil mi? Nazar diyor ki bu işte tesadüf olamaz. Burada Cenab-ı Hakk'ın sıfatları devreye giriyor. Bu işi Cenab-ı Hak yapıyor. Ondan başkası yapamaz. Mesela bakın. Dünyanın en büyük e, ansiklopedi eseri yirmi iki ciltlik bir ansiklopedi. Bakın yirmi iki ciltlik bir ansiklopedi.
Burada ben yemin etsem desem ki bu kitap bir gün yazar eve gittikten sonra kapının pencerenin açık kalması sonucunda mürekkep döküldü, falanca sinek geldi, rüzgar vurdu, bu kitap ortaya çıktı. Ben yemin etsem kimse inanmaz o ansiklopedi eserinin tesadüfen ortaya çıktığını. Bakın, bir insandaki bir adet D N A molekülünde o ansiklopediden çok çok daha fazla bilgi var. Ve o D N A molekülünde insandan, insanda milyarlarca adet var. Ya bir kitabın tesadüfen ortaya çıkacağına olasılık vermeyen, ihtimal vermeyen bir insan nasıl olur da koskoca kainatın tesadüfen meydana geldiğine ihtimal verebilir? İnanıyor musun abi böyle bir şey? Olamaz. Akıl diyor ki, nazar diyor ki bu iş tesadüfün işi değil. Bu işin başında faal, kudretli, rahmetli, gören, bilen, duyan bir zat olmak zorunda. Bir de şey noktasına gelecek olursa Cenab-ı Hakk'ı, bakın beş duyu organımız var. Gözdür, eldir, kulaktır. Beş duyu organınla algılayabildiğin, yani maddeye kayıtlı, kısıtlı bir ilah, ilahın olabilir mi? Senin gibi maddeye sınırlı, gözünle görebildiğin, hayaline sığışan, elinle tutabildiğin, kulağınla duyabildiğin bir ilah senin ilahın olabilir mi? Olamaz. Nasıl ki şu evin yapanı usta mesela, usta bu evi pirketlerle yapıyor. Ama sorduğun zaman usta pirket gibi midir? Değil. Usta pirketten daha üstün bir varlık. Ondan daha donanımlı, ondan daha çok daha müthiş sanatlı bir varlık. Yani aynen öyle de bir insanın bu kainatta Cenab-ı Hakk'ı kendi cinsindenmiş gibi tahayyül etmesi caiz değildir ve öyle bir şey de olamaz. Cenab-ı Hak madde cinsinden değildir. O yüzden basar ile, yani şu duyu organıyla göremezsin ama nazarın ile müşahede edebilirsin fiiliyatında. Üstad diyor ki Ela bi zikrillahi tetmainnel kulub. Ayetin meali, kalpler ancak Cenab-ı Hakk'ı zikretmekle mutmain olur. Bütün ervah ve kulubun, kalplerin dalaletten neş'et eden ızdırabat ve keşmekeş ve ızdırabattan neş'et eden manevi elemlerden kurtulmaları bir tek Halık'ı tanımakla olur. Bakın abi düşünün, böyle üç yüz beş yüz kişinin bindiği bir uçağa binmişsiniz. Birden hostes geliyor, diyor ki uçağın pilotu öldü. Evet da yokmuş. Ya insan kafayı yer ya, bu uçağın pilotu nasıl olmaz? Gider bakarsın. Niye? Çünkü başıboş bir uçağın nereye gideceği, nereye düşeceği belli olmaz. Öleceksin biliyorsun. Ya o uçakta bile insan bir başıboşluğa, bir düzensizliğe tahammül edemiyorken, dayanamıyorken, kalbi dayanamıyorken, korkuya, endişeye tahammül edemiyorken nasıl oluyor da koskoca kainatı başıboşmuş gibi düşünüp yaşayabiliyor? Olur mu öyle şey? Olmaz.
Yani bir uçağın üç beş tane düşmanı varken düşeceği düş, ya düşer ya far, farklı bir şey olur, motoruna bir arıza olur ama dünyanın milyarlarca düşmanı var. Küre gelip dünyamıza çarpabilir, bir yıldız gelir, bir şey olur, hastalıklar, dertler, musibetler. Bu kadar sıkıntıya karşı insan diyor ki bir Allah olmalı. On fıtrat istiyor bunu. Cenab-ı Hak olmalı. Bütün mevcudatı bir tek saniye vermekle necat buluyorlar. Bir tek Allah'ın zikriyle mutmain oluyorlar. Yani sen şu kainatın üzerinde tasarruf eden bir Cenab-ı Hakk'ı kabul etmediğin zaman doktora gittin abi. O doktorun eğer bir düzeni, bir Allah'ı kabul etmiyorsa her insan için ayrı bir kimya, kimya laboratuvarı kurulmalı. Niye? Çünkü eğer başıboşsa, düzensizse, parol sana iyi geliyor, beni öldürebilir. Vücudumuzun kimyası bir değil. Düzensiz. Dolarex aldın. Sana çok iyi gelir, beni felç edebilir. Ama bugün gidiyorsun sekiz milyar insan da o ilacı aldı mı biliyor ki vücudunda baş ağrısı varsa dindirecek. Ha sen bir Allah'ı kabul etmiyorsan, yok diyorsan sen o her insan için farklı bir doktor, gözün için ayrı bir doktor bak. Gözün için ayrı doktor, kulağın için ayrı doktor. sekiz milyar insan için sekiz milyar ayrı doktorun bulunması lazım. Sen bir Allah'ı, bir düzeni, bir kainat sahibini kabul etmediğin zaman zerreden yıldıza kadar her şeyi ilah kabul edip düzensizliği bu şeye rağmen yaşayabilmen lazım ki o da çok zor. Yaşayamazsın. Bu dünyada bir insanın büsbütün Cenab-ı Hakk'ı inkar edip de yaşaması mümkün değil. Çünkü her an bir sıkıntı, her an bir musibet, her an bir dert, dayanacak bir kimsen yok, bir nokta istinadın yok. Yediğin kazık yanına kar kalıyor. Uğradığın zulüm öylece kalıyor. Sen bir halıka, yani bir ilaha istinad etmediğin müddetçe bu kainatta, bu dünyada yaşaman mümkün değil. Birkaç örnek daha bu kainatta tasarruf eden işlerden verelim. Nazarımız Cenab-ı Hak görecek mi, görmeyecek mi? Abi şimdi burada hepimiz mesela giyiniyoruz. Çıplak dolaşanımız yok elhamdülillah. Giyiniyoruz. Vücut, mesela şu vücudun üstüne giydiğin elbiseyi en fazla kaç yıl giyebiliyorsun? Bir gömleği en fazla iki üç yıl giyiyorsun. üç yıl sonra eskimeye, yırtılmaya, küçülmeye başlıyor değil mi? Bak yirmi iki yaşındayım. yirmi iki yıldır üzerimde giydiğim bir elbise var. Normalde ben elbise ne olur? Büyüdükçe küçülür. Bu benimle beraber büyüyor. Bak hiçbir elbisede mesela şu elbisenin on on beş yerinde dikiş izi var. Bu elbisenin hiçbir yerinde dikiş izi göremezsiniz. Muazzam, tam üstüme oturmuş, cuk diye oturmuş ha. Ha bu nasıl oluyor? Bu işte nazarın Allah'ı gördü mü görmedi mi? Gördü değil mi? Bu iş tesadüfen olamaz diyor. Ha, muazzam bir sistem. Gözüm en iyi görecek şekilde, kulağım ses dalgalarını en iyi alacak şekilde. Sen bunu hangi tesadüfle açıklayabilirsin? Hangi tabiat kanunuyla açıklayabilirsin? Açıklayamazsın. Ancak bir Allah'ı kabul etmekle kalbin tatmin olur, aklın tatmin olur. Cemal abi, Seni buradan yola çıkardık, tamam mı abi? Yola çıkardık. Yoldaki bütün tabelaları söktüm. Bütün tabelaları söktüm. Cebinden telefonunu aldım. Navigasyon yok. Kimseye bir adres soramazsın, tamam mı abi? Seni buradan Edirne'nin bir köyüne gönderdim. Gidebilir misin abi? Gidemezsin değil mi? Hiçbir tabela yok, navigasyon yok, telefon yok, bir şey yok. Adres sormak yok. Abi bakıyorsun her kış mevsiminde yüz binlerce kuş buradan kilometrelerce, bin, yani iki bin, üç bin kilometre öteye göç ediyorlar. Bu kuşlara yolda kim adres tarif ediyor? Gideceği yeri nereden biliyor? Öyle rastgele de gitmiyor ha. İşin yaşayabileceği, o anki şartlarda en iyi beslenebileceği yere gidiyor. Mesela bir mevsim olur, gelirler burada flamingolar gelirler bizim Van Gölü'nün kıyısına. Bu kuş nereden biliyor? Bu mevsim bana göre ben oraya gitmeliyim. Ama Cemal abi sen yapamıyorsun, ben yapamıyorum. Bu kuş nasıl yapıyor? Nazarın Allah'ı gördü mü görmedi mi abi? Gördü değil mi? Örnekler yettiyse üstadım böyle bu kainatta tesadüf var, bir ilah yok, gerek de yok, kendinizi kandırıyorsunuz diyenlere çok güzel böyle insafa davet ediyor. Diyor ki ey insan, insan isen şu güzel işlere, ya gerçekten güzel işler yok mu abi ya? Bütün kainat bana hizmet ediyor, insana hizmet ediyor. Ya bir insan vücudu anlık on binlerce hastalıkla mücadele ederken benim yaşamam mucize iken ayakta duruyorum ya. Yaşamam mucize, bilime göre benim şu an ayakta durabilmem mucize. Ama biz bugün bir insanın ölümüne şaşırıyoruz değil mi? Onu mucize, o olan dışı bir durum olarak görüyoruz. Ama bilime göre bizim ayakta durmamız mucize. Bak bu kadar muazzam bir kainat. Ey insan, insan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma. Çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. İnsan biraz insaf ister ya. Bir sofra kurayım, yirmi adamı besleyeyim, yedireyim, içireyim. En sonunda kalkıp selam bile vermeden çıkıp gitseler bile zoruma gider. Ya bu koskoca kainata geliyorsun. altmış yetmiş yıl ömür sürüyorsun. Bütün kainat sana hizmet ediyor. Her şey emrine musahhar. Hani gözüne hitap ediyor, diline hitap ediyor, kulağına hitap ediyor. Diyorsun ya Allah yoktur ya. Tabiattır ya. Dua yapıyor, kendi kendine oluyor. Ya bundan büyük insafsızlık olur mu? Vallahi olmaz. Şimdi ey biçare cahil, gafil, muannit, muattıl. Bakın abi yani şu an içimizde elhamdülillah tahmin ediyorum ki böyle inkar eden kimse yok. Ama nefsimiz en büyük inkarcıdır içimizde. Bu cümleleri o yüzden nefsimize bir yedirelim. Muattıl. Bu hakikat-ı uzmayı ne ile tefsir edebilirsin? Ya sen bu olaylara karşı bir Allah yapıyor demediğin zaman ne ile izah edeceksin? Her şey atomlardan oluşur. O zaman senin demen lazım ki her bir atom kendi başına bir ilahtır. Yani o yüzden sen yolda yürüyemezsin. Ha ilahıma basmayayım, ilahıma basmayayım diye yürümen lazım.
Bir Allah'ı kabul etmeyen bütün zerreler adedince ilahları kabul etmiş oluyor. Bu hakikat uzmayı neyle tefsir edebilirsin? Nihayet derecede mucize ve harika keyfiyeti neyle izah edebilirsin? Bu hadsiz derecede acip şu sanatları neye isnat edebilirsin? Nasıl açıklayacaksın? Kim yapıyor? İnsanın fıtratında var abi. Bir fiil oluyorsa gözünün önünde merak ediyor. Bunu kim yaptı? Evine bir hediye paketi gelse sahibini merak etmez misin Muhammed abi? İnsan eder. Ya her gün, her mevsimde milyarlarca hediye paketi gönderiliyor evinin bahçesine. O tulumbacıklar gibi, o şeker yuvaları gibi böyle elmalar gönderiliyor. İnsan bir sormaz mı? Ya kim yapıyor bunu? Nazar bu işleri görünce diyor ki Cenab-ı Hak'tan başkası yapamaz. Bana yaptık abi, Allah'a gördük değil mi? Bununla olmasa da bununla gördük. Şu sanatları neye isnat edebilirsin? Bu yeryüzü derecesinde geniş bu pencereye hangi perdeyi gafleti atıp kapatabilirsin? Senin tesadüfün nerede? Tabiat dediğin ve güvendiğin şuursuz yoldaşın ve dalalette istinatgahın arkadaşın nerede? Bu işlere tesadüfün karışması yüz derece muhal değil mi? Ya hadi biri tesadüf, ikisi tesadüf, üçü tesadüf. Bak sima örneğini verdik, sekiz milyar. Bugün yeryüzünde, bugüne kadar yüz yirmi milyar farklı sima. Ya bu işe nasıl tesadüf diyebilirsin ya? İnsaf kabul eder mi? Muhal değil mi? Ve şu harika işlerin birden birinin tabiatı havalesi bin derece muhal değil mi? Vallahi muhal. Bakın bugün baktım, ben ders hazırlıyordum ve bir tırnaklarıma baktım. Dedim ulan yirmi yıldır benle de bir bakmadım ne işe yarıyor. Bak tırnağın abi, diyor ki bilim diyor ki senin tırnağın olmasa günlük işlerinin yüzde ellisi aksar. Yüzde ellisini yapamazsın. Bir şeyi kavrayamazsın. Tutamazsın. Bir meyveyi doğrayamazsın. Bir yere bir kürek vuramazsın. Bir kazma vuramazsın. Günlük işlerinin yüzde ellisi aksar. Sadece şu ufak gördüğün ha, nedir? Şükredecek neyin var dedin. Ya en ufak bir tırnağın bile olmasa günlük işlerinin yüzde ellisi aksar. Bu kadar seviyor, görüyor, biliyor. Ya bu olay da bize kimi gösterdi? Yine Cenab-ı Hak göstermedi mi? Nazar diyor ki bir Allah olması lazım. Bir Allah var dedi. Madem küfürde ve şirkte nihayetsiz müşkilat ve ızdırabat var, elbette o yol muhaldir. Küfür, şirk muhaldir diyor. İmkansızdır. Başka bir yerde diyor ki bu kainatta şaşılacak bir şey varsa o da inkardır. Bak ne inkar edersen et, neye şaşırmazsan şaşırma. Ama bu kainatta bir insanın böyle en garip hali, en acip hali Cenab-ı Hakk'ı inkar ettiği haldir. Ya bunun kadar imkansız bir şey olur mu ya? Ya kendini inkar etmen daha mantıklı. Ben yokum de, Üstad onu da diyor. Diyor kendini inkar eden adam daha mantıklı bir iş yapmış olur. Cenab-ı Hakk'ı inkar etmektense. Kendini inkar eden onu inkar etme. Var ya. Gözünü kapat, güneş yok olur mu? Gündüz geceye kalp olur mu? Olmaz. Gündüzdür hala. Sen istediğin kadar kapat. Cenab-ı Hak var. Sanatı var, görüyorsun yeryüzünde ya her bir zerre onun varlığına bir alamettir, bir işarettir. Muhaldir, hakikati yoktur.
Madem tevhidde mevcudatın yaratılışında ki suhulete ve kesrete ve hüsnü sanata muvafık olarak nihayetsiz suhulet ve kolaylık var, elbette o yol vaciptir, hakikattir. Üstad Allah için, Cenab-ı Hak için vacibül vücut diyor. Vacibül vücut olması zorunlu, varlığı zorunlu. Yani Cenab-ı Hak yoksa kainat da yok. Cenab-ı yani bu kainatta senin inkar edebileceğin en son şeydir ha. Dediğim gibi kendini inkar etmen çok daha mantıklı bir yol. Onlara da sofistayı deniyor. Adam kendini inkar etmesi, üstad diyor bunlar en akıllılarıdır. Allah'ı inkar edenler içerisinde en akıllıları bunlar. Kendini inkar ediyor, kurtuluyor. İşte ey bedbaht ehli dalalet. Bak dalalet yolu ne kadar karanlıklı ve elemli. Ne zorun var ki oradan gidiyorsun. Hem bak iman ve tevhid yolu ne kadar kolay ve safalı. Bakın abi az önce suhulet dedik. Bak sen bir Cenab-ı Hakk'ı kabul etmediğin zaman tabiata, tesadüfe, şartlara, kaidelere, kurallara bu işi verdiğin zaman senin bir elmayı yiyebilmen için bütün mal varlığını vermen lazım. Bakın bu kadar zor olur iş ha. Ya bir elmanın yaratılışında onlarca farklı faktör var. Sen bu faktörlerin başında kontrol eden, bilen, gören bir Cenab-ı Hakk'ı kabul etmediğin zaman, her birisini kendi başına hareket eden bir varlık olarak kabul ettiğin zaman o elmayı yiyebilmen, o elma bugün altın değerinde olur ha. O yüzüne bakmadığın evde, yüzüne bakmadığın elma eğer Cenab-ı Hakk'ı kabul etmezsen senin için kainatı uğruna verebileceğin, canını verebileceğin bir yemek haline gelir. Çünkü niye? Bir yaratıcı yok, sahibi yok, malik yok. Yarın çıkamayabilir. Zaten tesadüfen bugün ağaç verdi, yarın vermeyebilir. Ama bir Cenab-ı Hak varsa diyorsun elhamdülillah. Bugün dün doyuran yarın da doyuracak diyorsun. Ama bu kadar güzel bir teslimiyet, bu kadar güzel bir rahatlık, bunu başka hangi rahatlık sağlayabilir? İbanındaki para sağlayabilir mi? Onu arkandaki dayın sağlayabilir mi? Cenab-ı Hakk'ın varlığı kadar insanın gönlünü mutmain eden, insana safa veren, rahat veren başka hiçbir şey yoktur. Hem bak iman ve tevhid yolu ne kadar kolay ve safalı, oraya gir, kurtul. Abiler toparlayacak olursak dedik ki üç çeşit görme yöntemi var. Basar, nazar, basiret. Basar insanı aldatabilir. Derim ki elim sizden büyüktür, beni aldatır. Ama nazar ondan daha sivridir. Olaylarda müşahede ettiğin zaman olaya bakıyorsun. Bir iş gerçekten de o işi yürütenler tarafından yapılamayacak kadar büyük bir işse o işin arkasında bir faal, kudretli bir zat arıyorsun. Diyorsun bu işin arkasında başka birisi var. Ha mesela ben yarın Muhammed abinin hesabına iki yüz bin dolar atsam bunda atacak para yok. Bu nereden getirdi? Büyük ihtimal böyledir. Biliyor. Aynen öyle de bir işe bakıyorsun. Ya arıya bakıyorsun. Bu adam bu arı bu balı yapamaz. Arkasında faal bir zat arıyorsun. Nazarın diyor ki ya Allah yapıyor. Nazarımızla yani biz gün içerisinde onlarca defa Cenab-ı Hakk'ı görüyoruz zaten.
Her mümin görüyor. Tefekkür ettiği her bir an Cenab-ı Hakk'ı görüyor zaten. Cenab-ı Hakk'ı dediğimiz gibi kainattaki dönen faaliyetlerden, dönen işlerden müşahede ediyoruz. Müşahede ettiğimiz gibi de inşallah onu tanıyarak, bilerek, görerek muhabbetimiz arttığı nispette de emirlerine, yasaklarına ittibamız ziyadeleşiyor. Çünkü insan sevdiği için fedakarlık yapası geliyor. Biz de Cenab-ı Hakk'ı müşahede ettikçe, o yüzden İslam dininde tefekkür çok kıymetli bir konumdadır. Bazen bir saat tefekkür bir yıl nafile ibadetten daha eftal sayılabiliyor. Cenab-ı Hak bizlere o tefekkür gözlüğünü ihsan etsin. Baktığımız her bir zerrede, gördüğümüz her bir işte Cenab-ı Hakk'ı görmeyi bizlere nasip etsin. O perde-i gafleti gözümüz önünden yırtıp atsın inşallah. Kusurum olmuşsa affola abi. Lillahi Teala el-Fatiha.